Bir önceki kimya videomuzda esasen elementlerin gösterim şekillerinden, aslında elementlerin kimliğinden bahsetmiştik. Bu videoda ise çok önemli bir kavram olan yoğunluk kavramından bahsedeceğiz. Evet, esasen bunları ortaokuldan beri hepimiz biliyoruz ancak yine de belirttiğim gibi adım adım arttıracağız. Öncelikle yoğunluğun nasıl tanımlandığından başlayabiliriz. Yoğunluk bir cismin birim hacminin kütlesi olarak tanımlanır ve cismin kütlesinin hacmine bölünerek bulunur. Gösterimi D veya Yunanca'daki Rho harfidir. Rho harfi esasen şudur arkadaşlar. Şöyle yazalım, Rho diyebiliriz buna. Şimdi bu şekilde gösteriliyor. Şimdi şunu bilmemiz lazım. Eğer biz buradaki formülü bilmezsek bunu hesaplayamayız elbette, değil mi? Formülünü hemen vereyim ben size. İlk başta hemen bunu belirtmek isterim. Şöyle başka bir renk alalım. Rho veya D işte eşittir Rho eşittir işte cismin kütlesinin hacmine oranlanarak bölünüyordu. Evet, bu şekildedir arkadaşlar. Demek oluyor ki esasen bizim buradaki ifademiz o ters orantılı, işte orantılı gibi geliyor ama bu doğru değil. Neden? Çünkü yoğunluk her maddenin kendine özgü olan bir ifadesidir. Yani maddenin kişiliğini belirleyen etkenlerden birisidir. Her maddeye, yani karışımlar dışı, yani karışımlar da maddeleri de saf maddeler için şu an konuşuyorum. Belirleyici bir özelliktir. Demek istediğim olay şu. Eğer ben hacmi arttırırsam işte yoğunluk azalır mantığı değil. Hacmi arttırırsam kütleyi de arttırmam lazım. Otomatikman kütleyi de arttırdığım için ben şöyle düşünebilirim ki yana bir tane orantı sabiti ekleyebilirim. Burası esasen bu şekilde tanımlanabilir. Her maddenin kendine özgü bir gösterimidir esasen. Şimdi biz buradaki ifadeleri şöyle ekranda bir dursun ki notlarımdan yararlanayım. Nasıl tanımlayacağız buradaki görselleri? Esasen bunun bir biriminden başlayabiliriz arkadaşlar. Birimi de oldukça önemli. Şimdi yoğunluğun SI biriminden türetilen birimi esasen metreküp başına düşen kütledir. Yani buradaki yani şeyleri de oranlayacak olursak doğru söylemek gerekirse kilogram bölü metre küp diyebiliriz. Şöyle kilogram bölü pardon metre küp. Bu şekilde tanımlanacaktır arkadaşlar. Evet, burası bizim esasen bu şekilde tanımlayabileceğimiz bir şey. Bu birim kimyasal uygulamalar için aslında son derece önemli. Bu nedenle santimetre küp başına gram, ki esasen şurayı da şöyle belirtelim. Gram bölü santimetre küp şeklinde de tanımlanabilir. Onun dışında daha da şey olabilir ve bunun de eş değeri olarak milimetre başına daha doğrusu gram bölü mililitre gibi şeyler söyleyebiliriz. Şöyle Milimetre başına gram, evet. Mililitre. Tabi sıvılar için düşünecek olursak. Buradaki ifadeler esasen böyle, bunları anlamak çok fazla zor değil. Şimdi birimleri sıvı ve katı yoğunlukları belirlemek için yaygın olarak kullanılıyor. Şimdi bunun için bir tane çizelgemiz var. Bu çizelge de aslında esasen oldukça önemli. Mesela şuradaki çizelgeyi getirelim. Mesela suyu da getirelim. Diyelim ki bazı maddelerin 25 santigrat'taki aslında yaklaşık olarak oda sıcaklığındaki yoğunlukları veriliyor. Bunlar mesela suda, burada da zaten görüyorsunuz. Şöyle bir geri alayım. 1'dir arkadaşlar. Daha bir açık bir renk aldım. Pardon, koyu bir renk almaya çalışayım. 1. Evet, esasen buradaki ifade bu şekilde. Onun dışında başka ne olabilir? Yani 1 dedik. Yani şöyle göstereyim. 1. Ki esasen yandaki sıfırlara bakmayın. Bu neden? Kütlesiyle hacmi aslında esasen eşdeğermiş. Böyle de düşünebiliriz. Bunu yapmakta elbette özgürüz. Şurası da yoğunluk eşittir 1 diyelim. Evet, az çok bu şekilde gösterilsin bizim için. Şimdi hava mesela 0'dan binde 1, etanol 0'dan %79, civa 13'ten 10'da 6, sofra tuzu aslında sodyum klorür de diyebiliriz. 2 tam 10'da 2, demir 7 tam 10'da 9, altın 19 tam 10'da 3 ve osmiyum da 22 tam 10'da 6. Osmiyumun neden şurada bir tane işareti olduğunu göstermek isterim. Neden? Çünkü osmiyum esasen bu koşul içerisindeki en yüksek sıcaklıktır denilebiliyor. Evet, hemen kontrol ediyorum. Evet, osmiyum yoğunluğu en büyük element arkadaşlar. Şöyle yazalım. Yoğunluk en büyük diyelim. Tabii yazmayalım da böyle bir şekilde gösterelim. Evet, yoğunluğu en büyük elementimiz. Buradaki ifadeleri anlayabiliyoruz. Peki neden işte böyle çok ağır metaller değil diye düşünecek olursanız. Arkadaşlar, hacim ve kütle arasındaki ilişkinin sebebinden geliyor aslında buradaki ifade. Biz buradaki ilişkiyi bozacak olursak evet aslında yoğunluğunda kavramını yanlış hesaplamış oluruz. Şimdi bir tane bununla ilgili bir örnek çözmek istiyorum. Yani bunun mesela güzel bir örnek getirmeye çalışayım. Şöyle belki bir getirmeye çalışayım. Pardon. Evet, geldi. Evet, burada altının külçelerini görüyorsunuz. Altın aslında çok kıymetli bir metal olup aslında kimyasal olarak tepkime vermiyor arkadaşlar. Bu da oldukça önemli. Genel olarak mücevherlerin yapımında yani dişlilikte aslında elektronik kablolarda yer alabiliyor. Elektronik cihazlarda kullanılıyor. Bir altın külçesinin kütlesi esasen tabii genel olarak diyelim, şuradaki görsele göre demeyelim de genel olarak ortalama olarak şöyle bir kabul edelim. Ne olarak kabul edelim? Şöyle mesela atıyorum 301 gram ve hacmi 15 tam 16 santim olsun. Şöyle yazalım. Şuradan, evet, gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Kütlesi yani M eşittir 301 gram diyelim.
Onun dışında hacmi de büyük V'de eşittir 15 tam 10'da 6 santimetre küp diyelim. Evet, esasen burasını bu şekilde yorumlayalım. Verilen bilgiler aslında bizim için oldukça yeterlidir. Ne? Yani zaten formülün basitliğinden geliyor. Şimdi aslında burada bir çözüm uygulayacağız. Kütle ve hacim verilmiş, yoğunluğun hesaplanması isteniyor burada. Öyleyse buradaki eşitlikten, yani şuradaki eşitlikten ben buradaki ifadenin nasıl hesaplanabileceğini bilmem lazım. Demek ki hemen yerlerine koyuyorum. Şuradaki ifade için gösteriyorum. Rho eşittir ne olacaktır? M bölü V olacaktır değil mi? Hemen şöyle biraz daha düzgün yazayım. M bölü V eşittir. Buradaki ifadelerde yerine koyacak olursak 301 gram, birimleri de yazalım. Ondan sonra 15 tam 10'da 6 şöyle yazalım, santimetre küp olsun. Şöyle yazalım, santimetre küp. Evet, verdiğimiz bilgiler bu şekilde. Esasen uzun uzun olmasın diye direktman hesap makinesiyle yapmaya çalışacağım. Ancak siz de yapabilirsiniz. Çok fazla tavsiye etmem elbette. Ama yine de yapsanız pek bir şey kaybetmezsiniz. Evet. Şöyle bir getirmeye çalışayım. Texas Instruments kullanıyorum. İsteyen indirebilir. Tabii birimleri de düşünecek olursak 301 dedik. Şöyle yazmaya çalışayım. Şöyle kapatalım. Pardon. Ha, evet. Şimdi şu an tabii siz görmüyorsunuz. Ancak yine de <laughs> ben kafadan şu an ekranda yansımıyor ama yine de burada görülüyor. Pardon. Yani şu an siz görmüyorsunuz ama ben yine de hesapladım yani. Yine orada biraz garip bir şey oldu tabii ekranda görünmediği sürece ama yine de burada hesap makinesinde belirdi. Yaklaşık değer olarak arkadaşlar 19 tam 10'da 3 gram bölü santimetre küp oluyor arkadaşlar. Evet, buradaki ifadeyi bu şekilde düşünebiliriz. Demek ki buradan biz şunu anlıyoruz. Buradaki bir altın külçesinin yoğunluğu, ki esasen altın külçelerinin bu değer standarttır. 19 tam 10'da 6, 19 tam 10'da 3 gram bölü santimetre küptür arkadaşlar. Biraz önce de dediğim gibi maddenin kendi hallerine özgü olan bir şey bu. Evet, bir sonraki videoda esasen yine kimya alanında önemli bir değerden bahsedeceğiz.